Sayın Özkoç. Burada. İki dakika süreniz.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, az önce Hatip çok derin bir konuşma yaptı. Salonda burada büyük bir dikkatle dinledi. Hatip aslında çok üzgünmüş. Türkiye Cumhuriyeti'nin Genelkurmay Başkanı'nı Fethullah Terör Örgütü'nün savcısı Zekeriya Öz'ün arkasındayım diyen genel başkanın zindanlara attığında bu kadar üzülseydin, burada yüzün birazcık kızarırdı. Birazcık kızarırdı. P K K ile masaya oturduğunuzda, Kandil'e mektup gönderdiğinizde, Habur sınır kapısını açıp da terör örgütlerinizi buraya aldığınızda, menfezlere bombaları koydurttuğunuzda, senin genel başkanın televizyonlara çıkıp da dedi ki P K K'yı büyüten biziz dedi. O zaman birazcık yüzün kızarsaydı, o zaman bu kürsüde böyle üzüntülüyüm ayaklarını tutmazdın. on yedi yirmi beş Aralık'ta hırsızlıklar ortaya çıktığında oğlum paraları sıfırla dediğinde o zaman birazcık üzülebilseydin de o adamları büyükelçi olarak atamasaydınız da sen de burada bu kadar yüzün kızarmadan konuşabilseydin. Osman Öcalan denilen, Osman Öcalan denilen Abdullah Öcalan'ın kardeşini kırmızı bültenden aranırken televizyona çıkartıp da ona oy dilendirttiğin zaman biraz yüzün kızarsaydı şimdi burada bu konuşmayı yapmazdın. Birleşik Arap Emirlikleri'nde on beş Temmuz terör olaylarını bunlar yaptılar deyip ondan sonra gidip de onunla pasta kestiğinde birazcık, birazcık yüzün kızarsaydı burada böyle konuşmazdın. Onun için sen önce kendi genel başkanından aynaya bak, ondan sonra çık burada konuş.
Sayın Oluç. Buyurun. Buyurun, buyurun kürsüye. Sataşmadan söz istiyorsanız kürsüye. Efendim o zaman bir dakika açalım mikrofonu kayıtlara geçsin diye. Buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan.
Sayın Özkoç, Sayın Oluç'a söz verdim. Sayın Özkoç. Sayın Özkoç. Buyurun. Sayın Oluç.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sadece kayıtlara geçsin diye Adalet ve Kalkınma Partisi'nden olan Hatip'in partimizin adını vererek söylediği iddiaların hepsini reddediyoruz ve kabul etmiyoruz. Teşekkür ediyorum.
Peki. Sayın Tunç. Sataşmadan mı söz istiyorsunuz? altmışa göre evet bir dakika açalım şeyi, mikrofonu.
Şimdi Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, Kastamonu Milletvekilimiz Sayın Metin Çelik konuşmasında bazı hususlara değindi ve Cumhuriyet Halk Partisi ve diğer partilerle ilgili kamuoyunda sürekli konuşulan, gerek o milletvekillerinin gerek Sayın Kılıçdaroğlu'nun söylediği sözlerle ilgili bunu söylediniz, şunu söylediniz dedi. Hepsi kamuoyunun malumu sözler. Yani sınırlarınızda Y P G olsun. E bu söylendi. Bunu söylemediniz mi diye siyasi bir eleştiri yaptı. Azerbaycan'a cihatçı gönderilmesi suçlaması. E bunu hatırlattı. Bunlar siyasi eleştiri. Bunun neyine alınıyor? Eğer hayır söylemedik böyle bir şey diyorsa, söylemedik bir şey diyorsa, e Suriye'de ne işimiz var? Y P G bize mi saldıracak hatırlatmasını yapmasın mı? Bu söz söylendi.
Peki.
E Doğu, Doğu Akdeniz'le ilgili söyledikleri, Libya'da ne işimiz var? E bunlar
Evet, teşekkür ediyorum Sayın Tunç. Kısa bir söz verdim. Sataşmadan söz vermedim altmışa göre. Size de kısa bir söz veriyorum. Peki buyurun.
Bütün bunları söylerken, bütün bunları söylerken orada kendisinin cevap verebileceği tek bir konu yok. Alınganlığımız da yok bizim.
Bunların hepsine cevap verin Sayın Başkanım.
Şimdi Suriye ile ilgili, Suriye ile ilgili Süleyman Şah Türbesi'ni neden terör örgütü dedikleri P Y D P K K ile kaçırmışlar, ona cevap versin.
Ama tabii bütçenin maddelerini
Peki, anlaşıldı.
Grup Başkan.
Kısa bir sözdü. Evet. Üçüncü maddede soru cevap talebi bulunmuyor. Üçüncü maddeyi oylarınıza soruyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler üçüncü madde kabul edilmiştir. Dördüncü maddeyi okutuyorum.
Kullanılmayan ödenek ve tamamlayıcı ödenek madde dört. bir. iki bin yirmi bir yılı Merkezi Yönetim Kesin Hesap Gider Cetvellerinde gösterildiği üzere beş bin on sekiz sayılı kanuna ekli A.